İşitme organımız kulakla devam ediyoruz. Ses sayesinde çevremizdeki olayları algılamamızı sağlayan duyu organımızdır kulak. Kulağımız dıştan içeriye doğru 3 kısımdan oluşur. Dış kulak gözle görülen kısımdır. Orta kulak ve iç kulak diye 3 kısımda inceliyoruz canlar. Dış kulak kulağın dışarıdan görünen kısmıdır. Kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı burada bulunur. Kulak kepçesi dediğimiz şu, bu dışarıdaki kısım. Kulak yolu dediğimiz kısım şöyle o kulak deliğinden içeriye baktığımızda görebildiğimiz kısım. Bir de onun en sonunda artık gözle görebileceğimiz, ışık falan tutarak bakarak görebileceğimiz kısım var. Burası da kulak zarı oluyor. Dolayısıyla bu üç kısım canlar dış kulak olarak adlandırılıyor. Orta kulak ise çekiç, örs, üzengi kemikleri burada bulunur ve kulağımızın altından başlayarak ağzımıza kadar uzanan bir kanal vardır. Östaki borusu. Burası da yine orta kulakta bulunur. Yani şöyle resim üzerinde size gösterecek olursam, şurası kulak zarı, dış kulak. Hemen oraya bağlı olarak burada küçük küçük kemikler var. Burası orta kulağa ait. Hemen onların altından ağzımızın alt kısmına, çenemizin altına açılan bir kanal var ki östaki borusu. Buraya da biz orta kulakta bulunuyor diyoruz. İç kulağa geldiğimizde ise salyangoz, işitme sinirleri ve yarım daire kanalları burada bulunur. Salyangoz bakınız resimde zaten belli oluyor. Bizim günlük hayatta tanıdığımız salyangoza benzediği için buna salyangoz denilmiş. İşitme sinirleri bunun içerisinde bulunuyor canlar. Yarım daire kanalları ise bu salyangozun üzerindeki şu tam yuvarlak oluşturmayan yarım yarım duran kanallardır. Bu üç yapı ise iç kulağı oluşturuyor. Şöyle büyük resim üzerine tekrardan bakalım ve hem her birinin ne işe yaradığını anlatarak bitirelim isterseniz. Dış kulakta kulak kepçesi var demiştik. Bu bizim ilk gördüğümüz yapı, kıvrımlı olan yapı arkadaşlar. Kıvrımlı olmasının sebebi ses dalgalarını daha iyi toplayabilmesidir. Dolayısıyla kulak kepçesinin görevi dışarıdan gelen sesleri toplayıp kulak yoluna iletmektir. Kulak yolu ise şöyle düzgün bir yoldur. Ses dalgaları, toplanmış olan ses dalgalarını kulak zarına iletir. Kulak zarımız da yine dış kulakta bulunuyordu. Dışarıdan gelen sesin titreşimlerini alarak dalgalanmaya başlar, titremeye başlar.
Böylelikle dışarıdan gelen ses dalgalarını mekanik bir titreşime dönüştürür diyebiliriz. Hemen bu kulak zarına bağlı olarak orta kulakta bulunan örs, üzengi, çekiç kemikleri var. Bunlar buradaki deri parçası, yani kulak zarı titreşince bunlara bağlı olan bu üç kemik de titreşmeye başlıyor canlar. Ve bu titreşimler iç kulağa aktarılıyor. Bu arada bu kemiklerin altında canlar, kulak altından çene altına kadar açılan bir kanal var. Bu kanal ise iç dış basıncı sağlıyor. Östaki borusu diyoruz bu boruya arkadaşlar. Östaki borusu da orta kulakta bulunuyor ve iç dış basıncı dengelemeyi sağlayan bir yapıdır diyoruz. Bunun fonksiyonunu en iyi şöyle anlatabilirim size. Uzun yolculuklar yapar iken kulağınız tıkanır. İşte o kulağınızdaki tıkanıklığı gidermek için ağzınızda böyle bir çiğneme hareketi yaparsınız ve böylelikle o kulağınızdaki tıkanıklık gider. İşte siz o çenenizi oynatırken çenenizin altındaki hava dışarıdaki basıncı kulağın dış kısmından buraya kadar gelen basınç ile ağzınızdaki basınç östaki borusu vasıtasıyla dengelenir ve böylelikle iç dış basınç birbirini dengelemiş olur ve kulak dışarıdaki basınç değişimlerinden zarar görmemiş olur. Peki devam edelim. Orta kulağı da böylelikle söylemiş olduk. İç kulağa geçiyoruz canlar. İç kulakta bu 3 tane kemik titreşmişti. Bu 3 tane kemikteki titreşimler, salyangozun içerisinde bir sıvı var. Dalız diye bir sıvı var. Bu sıvının dalgalanmasına neden oluyor canlar. Dalız sıvısı dalgalandıktan sonra bu kanalın içerisinde ilerliyor ve bu salyangozun tam ortasında işitme sinirleri var. Bu dalgalanmaları hissederek, algılayarak bunu beyne götürüyor. Beynimizde bu dalgalanmaları hissederek dışarıdan gelen sesin ne olduğunu algılamış oluyor. Peki burada iç kulakta yarım daire kanalları var. Bunun fonksiyonundan bahsetmedik. Çünkü bunun işitme ile ilgili bir fonksiyonu bulunmuyor. Bunun fonksiyonu şu. İçerisinde bir sıvı var canlar. Siz kafanız eğer düz durursa bunun içerisindeki sıvı düz duruyor. Eğer eğimli durursanız içerisindeki sıvı eğimli duruyor. Ve buradaki eğimli duran ya da düz duran sıvının bilgisi de yine beyinciğe gönderiliyor arkadaşlar. Çünkü denge merkezimiz beyincikti. Beyincik buradan algıladığı sinyallerle birlikte bizim dengeli hareketler yapmamızı sağlar. Bizim denge merkezimiz beyincikti. Onu unutmayalım. İşitmeyi beyin yönetiyor ama dengeyle ilgili hareketlerimizi beyincik yönetiyor. Dolayısıyla beyinciğe yardımcı olan bir kısımdır yarım daire kanalları diyoruz canlar. İşitme olayı nasıl olur? Kabaca tekrarlamış olalım. Ben her bölgenin görevlerini söylerken aslında işitmeyi de bahsetmiş oldum ama doğrudan bir işitme olayı başlangıçtan bitişe kadar nasıl oluyor? Düze bir şekilde hemen anlatalım. Çevreden gelen ses dalgaları kulak kepçesi tarafından toplanır.
Kulak yoluna geçer. Ses dalgaları kulak yolundan kulak zarına gelir ve kulak zarını titreştirir. Kulak zarının titreşmesinden sonra çekiç, örs, üzengi kemikleri titreşir. Bu kemikler oval pencere diye kulak zarına benzeyen bir zar vardır. Onun titreşmesini sağlar. Bu oval pencere titreştiği zaman salyangozun içerisindeki dalı sıvısının dalgalanmasına neden olur. Salyangozun içerisindeki bu titreşimler yine salyangozun içerisindeki işitme almaçları ve sinirleri tarafından algılanır ve beynimize gönderilir ve böylece çevredeki sesleri işitmiş oluruz. Evet, işitme olayında numaralandırılmış yapıların görev alma sırasını verilen boşluğa yazalım demiş. Bir bakalım sıralamaya. 1, 2, 3, 7, 10, 11, 8, 6 ve 5 demiş. Bakınız 4 numaralı yapı yok canlar burada. Çünkü 4 numaralı yapının işitmeyle bir ilgisi yok idi. Geçiyorum. Burada da ona not olarak düşmüş zaten. Yarım daire kanalları ile östaki borusu işitme olayında görev yapmaz. İşitme bozuklukları. İşitme bozukluğu olan kişiler hiç duymayabilir veya normalden az duyabilir. İşitme bozuklukları doğuştan olabileceği gibi sonradan da oluşabilir. Doğuştan olan işitme bozukluklarının bazıları kulak zarı sertleşmesi, iç kulak zedelenmesi, orta kulakta kemik kaynamasıdır. Bazen de çok yüksek sese maruz kalan insanlarda kulak zarar görür ve işitme kaybı meydana gelebilir. İşitme kaybı olan kişiler işitme cihazı kullanırlar ancak bu işitme cihazı kaybı düzeltmez. İşitme cihazları dışarıdan gelen seslerin şiddetini yükseltmeye yarayan küçük elektronik aletlerdir. İşitme cihazı sayesinde şiddeti yükselen ses kulağın duyabileceği hale gelmiş olur ve işitme gerçekleşir. Yani buradaki kusuru, bozukluğu düzelten bir şey değil. Sadece anlık olarak işitmeyi sağlayan cihazlardır bunlar diyebiliriz. Koklama organımız buruna geldik. Evet, bundan sonraki yapılarımız çok daha kısa sürecek, daha kolay, öğrenmesi de daha kolay olacak. En zor, en kapsamlı olan iki duyu organımızı halletmiş olduk. Koklama organımız burunla devam edelim. Burnumuz kemik ve kıkırdaktan oluşmuş bir organdır canlar. Burnumuz kokuların alınması ve soluk alma ile vücuda giren havanın temizlenmesini, ısıtılmasını ve nemlendirilmesini sağlar. Burnumuz hem duyu hem de solunum organıdır. Burnumuzun boşluğunun iç kısmı mukus denilen bir sıvıyla kaplıdır ki günlük hayatta biz buna hani sümük diyoruz arkadaşlar. Bu mukus Burnumuzun içerisinin nemli kalmasını sağlar ve soluk alma ile burnumuza giren havadaki mikropları tutar. Dolayısıyla aslında oldukça önemli bir görevi vardır. Burun boşluğumuzun üst tarafında koku almaçları bulunur. Koku almaçlarının yoğun olarak bulunduğu bu bölgeye sarı bölge denir. Bakınız, sarılı bir ifade daha geçmişti. Sarı leke. Evet, sarı leke ile sarı bölgeyi birbirine karıştırmıyoruz. Birbirine karışabilecek bir özellik olduğu için canlar, sorularda mutlaka bu sorulur. Buna dikkat ediniz. Sarı bölge burunda, sarı leke ise neredeydi? Evet, gözün en iç kısmında, görüntünün en iyi oluştuğu kısım idi. Bu ikisini karıştırmıyoruz, dikkat ediyoruz. Peki, burun boşluğumuz, resim üzerinden burunla ilgili anlatıma geçeyim. Burun boşluğu şu bölge arkadaşlar. Şurası burun deliği. Buradan içeriye hava girdi. Şurada burun boşluğunun üst kısmında şu bölgede arkadaşlar sarı bölge var. Çünkü burada koku alma almaçları oldukça fazla sayıda bulunuyor. Bu bölgeye kokuyla ilgili uyartılar gelir. Koku almaçları buradaki uyartıları alır ve beynin ilgili kısmına gönderir ve böylelikle biz koklamış oluruz. Kokulu cisimlerden ayrılan ve havaya karışan koku tanecikleri soluk almayla burnumuza girer. Sarı bölgede bulunan mukus sıvısında çözünerek buradaki koku almaçları uyartılır. Bakınız, dersin başında şöyle bir şey söylemiştik. Dilde ve burunda algılanan hisler, duyular kimyasaldır demiştik. Kimyasaldan kastımız bu işte arkadaşlar. Bir kimyasal sıvının içerisinde bize uyartı olarak gelen maddeler çözünmesi gerekiyor. Mesela burnumuzda koku moleküllerini algılayabilmemiz için mukus içerisinde, o günlük hayatta sümük dediğimiz o sıvının içerisinde canlar, sarı bölgenin içerisinde bu mukus var. Bu mukusun içerisinde bu koku molekülleri çözünmeli, kimyasal bir olay gerçekleşmeli ki çözündükten sonra buradaki almaçlar onu alabiliyorlar ve ardından beynimizin koku alma merkezine iletiyorlar ve biz bu şekilde kokuları algılamış oluyoruz. Bazı burun hastalıkları. Burunda et büyümesi. Burunda et büyümesi sonucunda soluk alma verme güçleşir. Ameliyatla bu et alınarak bu sorun çözülebilir. Sinüzit, sinüslerin iltihaplanması sonucu oluşur. Baş ağrısına neden Olur canlar. Burnun üst kısmı, sağ ve sol kısmında kafatasında boşluklar var. Bu bölgelere sinüs boşlukları deniliyor. İşte bu bölgeleri eğer saçınızı kurutmadan dışarıya çıkartırsanız, kafanızı üşütürseniz, rüzgara maruz kalırsanız, soğuk havaya maruz kalırsanız bu bölgeler iltihaplanabilir ve baş ağrısına neden olabilir. Saman nezlesi bir alerji çeşididir. İlkbahar ve yaz aylarında bitkilerde üretilen polenler rüzgarla yayılır. Buruna kaçan polenler şiddetli hapşırma ve burundan suya benzer bir akıntı gelmesine neden olur. Bu rahatsızlığa saman nezlesi diyoruz. İlaçla ve aşı ile tedavi edilebilir. Burun kanaması canlar, ergenlik döneminde gençlerde büyümeye bağlı burun kanamaları görülebilir. Orta yaşlarda ise tansiyonun yükselmesi sonucunda burnumuzda kanamalar ortaya çıkabilir. Burnu kanayan kişiyi hemen bir yere oturtturmalıyız. Başı öne doğru hafifçe eğip burnun kanayan deliğine 10 dakika bastırmalı ve bu süre içerisinde ağızdan nefes almasını söylemeliyiz. Canlar, genellikle akmasın diye şu kafa böyle yukarıya doğru kaldırılıyor. Bu sakıncalı bir hareket. Kanın geriye beyne doğru gitmesine ve bazı tehlikeli durumlar ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla akışına müsaade edecek şekilde, iyice de böyle kafamızı aşağıya gömelim demiyoruz ama çok hafif bir eğimle, küçük bir eğimle aşağıya doğru kafasını uzatarak burnumuzu sıkıştırıyoruz. Evet, tad alma organımız dile geldik.